Yüz gece oruç. Ali, Ramazan dışında oruç tutan bir adamdı. Sebebini asla açıklamadan sessiz yeminler ederdi. Gözleri çukur, sürekli uyku korkusuyla inzivada yaşardı. Yıllar önce zalim bir adam olduğu, ölülerle alay ettiği ve cenazelerde güldüğü söylenirdi. Bir gece sarhoşken bir mezarlığa girdi ve yeni kapatılmış bir mezarın üzerine basarak bağırdı. "Eğer cehennem varsa şimdi gelip beni alsın." O sabaha karşı yatağının kenarına oturan bir silüet belirdi. Bakır ipliklerle dikilmiş gözleri olan yaşlı bir adamdı. Ve dedi ki, "Allah meydan okumanı duydu. Şimdi cezan her gece yaptıklarını hatırlamak, asla uyumamak." O zamandan beri Ali oruç tutuyordu. İnanç için değil, rüya görmemek için. Türk halk inancına göre uyku merhamet ya da cezadır. Bu hikayeyi beğendin mi? Kanalı takip et ve ruhun sokaklarında yankılanan fısıltıları keşfet.